Arkadaşlar, Ankara'da gece, şuradan ışığa tutayım anlarsınız. Felaket kar yağıyor arkadaşlar. Lapa lapa her yer bembeyaz. Acayip bir kar yağıyor. Hmm, bütün her yer bembeyaz. Evet, balkondan hiç karşılar hiç görünmüyor. Hmm, şu tarafa bak. Arkadaşlar. Şöyle kapatayım. Şöyle. Şu anda felaket kar yağıyor arkadaşlar. Ankara'da lapa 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 kar yağıyor. Işığa tutsam ışıktan belli olur mu ki? Arkadaş şöyle. Yani öyle böyle yağmıyor. Kar belki görünmez şeyden, videodan ama şöyle çatılara bakın. Arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle büyüttüm. Küçülttüm. Arkadaşlar yavaş yavaş böyle kar yağıyor Ankara'da. Aha. Evet, normalleştirdik. Bir dakikalık video oldu. Ankara'da felaket kar yağıyor.